Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Farming Simulator 20 bölüm 3 ile karşınızdayım arkadaşlar. Karşınızda Farming Simulator 20 arkadaşlar. Efsane seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bölüm 3. Bugün ne yapıyoruz abi? Şimdi öncelikle arkadaşlar önceki bölümde ne yaptık arkadaşlar? Önceki bölümde tarlalarımızı ekmiştik arkadaşlar. Ve kurban kesmiştik arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Kurbanımızı kesmiştik arkadaşlar. Artık kurbanın bitmesine zaten son bir gün kaldı. O yüzden de yani şeyimiz yok arkadaşlar artık. Yani kurban geçti, normal artık çalışmalarımıza devam edebiliriz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane şekilde arkadaşlar diyeceğim. Çünkü sürekli arkadaşlar dediğimi hissettim. Bugün abi tarlaları biçeceğiz ya. Bugün tarla biçeceğiz. Lafı çok uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Ne kadar çabuk bitirirsek bizim için o kadar şeyli, o kadar yararlı diyelim. Şöyle arkadaşlar öncelikle göstermem gereken bir şey var. Şöyle abi koyunları değiştirdim. Abi 6 tane yaptım koyunu. Koyunu şöyle 6 yaptım. Ve şeyleri renklerini renkli almadım ya. Renkliyle çok uğraşmayalım çünkü bu sefer üretimleri çok düşüyor arkadaşlar. Yani aynı koyundan 2 tane olması lazım üretim için. Onun için de abi şöyle bir şey yaptım. Öyle 3 tane abi beyaz aldım. 3 tane de abi siyah aldım. Ve hayvanlar şey üretmeye başladı. Yapağı üretmeye başladılar. Gördüğünüz gibi 53 litre yapağı üretmeye başladılar. Buraya da abi yapağının paleti geldi. Bundaki paraya da bakacağız bakalım ne kadar karlıymış bu koyunun yapası da bilmiyorum. Her neyse Fendt burada tutacağım arkadaşlar. Fendt'i bir süre orada tutacağım çünkü koyunlarla ilgilenen bir traktörün olması lazım. Evet, tarlalar gübresiz gitti zaten. Yani çok bir şey beklemiyorum. 10-15 ton en fazla. Yani maksimum alacağımız abi 12, 15 ton ya. Yani 15'in üstüne çıkamayız zaten de. Neyse arkadaşlar hadi bismillah. Bismillah dedik ve arazimize giriştik. İnşallah eğer şey olursa bir diğer abi şeyde tarlamızı biçmemizde bu sefer gübreli gitmesini istiyorum bir diğerinde. Çünkü bunda gübreli gitmedi, biraz da ona üzüldüm abi. Hayvanların şeyinin maalesef kurban şeyiyle bahanesiyle hayvanlara yatırdık parayı. Hayvanlar için de para gitti. Para gittiği için de şeyi alamadık. Maalesef.
Construction Simulator isterseniz de eğer arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Geçen dün hatta diyeyim, bugün yükledim videosunu hatta. Construction Simulator çektim abi. O da yani güzel bir destek aldı. Onun tabi devamı gelecek Construction Simulator'ın abi. Ne dedik abi? Oyunu bitireceğiz dedik değil mi? Yeni seriler istiyorsanız arkadaşlar, isterseniz eğer her zamanki dediğim gibi ya aşağıya yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz oyunları çekmeye çalışacağım diyeyim. Yani çekebildiğimi çekeceğim. Çekemediğimi de çekmeye çalışacağım diyeyim. Böyle. Böyle. Siz ne yaptınız arkadaşlar ya? <laughs> Keşke görüntülü konuşsaydık. Siz ne yaptınız dediğimde hemen en azından bir cevap alırdım yani. İyi hani sen nasılsın falan diye. Neyse. Bu arada arkadaşlar like atar abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok da mutlu olurum. Bilmiyorum yani abone olup like attığınızda ben çok mutlu oluyorum. Bu arada 47 abone olduk arkadaşlar. Efsane değil mi lan? <clears throat> 50 aboneye son 3 abone sayımız kaldı abi. Hadi bakalım, hadi az kaldı. Hadi pampalar hadi. Az kaldı. Bu videoda hadi beni 50 abone yapın arkadaşlar. Evet, tahmin ettiğim gibi abi bu tarladan çok az aldık. Bu tarladan çok az aldık. Yani bu şey bizim için hiç verimli olmayacak abi bu hasat bizim için hiç verimli olmayacak diyelim. Gördüğünüz gibi yani buradan bu benim aracın deposu kaç? 5200 mü ne? Yani 2000 anca almıştır ya. 3000 bile değil yani. 2000 anca almıştır. 2000 anca bak 2000'i. Bu arada zamanı 45x'te oynuyorum. Zaten bunda bitki solma diye bir şey olmadığı için, mekanik olmadığı için bu oyunda. Mesela şöyle göstertebilirim abi. Bakın. Abi neredeyse son şeylerine gelmişler. Yani solma diye bir şeyi yok. Abi. Şimdi bunu işçiye bırakacağım abi. Bunu işçi yapsın. Biz şimdi o tarlayı hazırlayacağız abi. Hemen tarlalar hazır olsun istiyorum. Çok uzatmadan, çok oyalanmadan devam ki yapalım istiyorum. Abi şöyle şuradan dönersek çok güzel olur. Uykum geldi ya. Evet, buradan abi bunu saldık. Bu arkadaki kültivatörü falan da büyütebilirim veya 2 de yapabilirim abi. 2 yapmak da mantıklı, büyütmek de mantıklı şimdi. Ama büyütünce yani bilmiyorum, aslında kültivatörü büyütmek yerine direkt mibzer alsak o bizim için daha iyi olur.
Yani bence. Bizim için daha iyisi öyle olmalıdır abi. Yani mibzer alacaksın, hiç kültivatörle falan uğraşmayacaksın. Direkt sürüp geçeceksin abi. Sürüp diyorum, sürüp direkt ekip geçeceksin abi üstünden. Yani şöyle biz kültivatörle geçiyoruz abi. Bu kadar kolay olacak abi. Kültivatörle geçiyoruz. Aynı anda ekimi de yapacak. Çok güzel. 10 numara. Efsane bir şey olur ya. Ama hatta abi sen bir ah be son anda dedim işçiye vereyim. Yani şurayı dönmeyi uğraşmak istemiyorum ama işçi sonlarda iş kabul etmiyor. Kardeş diyor, benim çalışma kontratım böyle diyor. Ha abi şunu düşünüyorum, aklımdan geçen cihaz şu cihaz. Hoş ha şu abi, yani Horsch Pronto değil de bu ama aynen abi soya fasulyesi ekiyorsa hiçbir sıkıntımız sorunumuz yok. Soya fasulyesi de ekiyor 9 metre aynı Pronto'yla. 9000 litre bunun kapasitesi ve Pronto'dan daha az şey istiyor. Aa dur lan, bu sadece ekiyormuş. Aa, sıkıntı orası işte. Bu sadece ekiyormuş abi. Tamam abi, sen benim gözümden düştün o zaman. O zaman gözümden düştün. Abi bu da mı sadece ekiyor? Abi o da sadece ekiyor ya. Bir de şu var abi. 76.000 dolara. 6 metre. Bu da aynı Pronto'yla aynısını ekiyor. 6 metre yine aynı Pronto'yla aynı işlevi görüyor. İşlemi görüyor, işlevi görüyor. Her neyse işte artık. Yani neredeyse o da Pronto'yla aynı. Bu arada bunlar hiç neredeyse şey yapmıyor ya. Bu iyi yani. Abi şöyle koyunlara bakalım. Hı. Abi sularını boşalt. Şunu da boşalt pampa. Hı. Biz yanına gelince boşaltıyor. Normalde boşaltmıyor. Evet. 233 litre abi yapağımız olmuş. Evet, 10 numarasın sen. Sen 10 numarasın. Biraz o zaman çim falan biçelim. Bunlara biraz yiyecek getirelim. Bizim abi bunun içinde yiyecek var mı? Ya da ne kadar var çim? Buraya aslında direkt fulllesek. Abi direkt fullleyeyim değil mi? Abi ama ben başta bir çim biçeyim. Çimimizi bir biçelim pampa. Hadi gidelim. Çim biçme makinesi ha marketteydi değil mi? Tamamdır pampa. Onu da oraya çektim abi yükleyici. Yani şeye uğraşmayalım diye, hani inek alırken de onu alırız. Veya bilmiyorum, ineğe tırla da yapabilirim ya. Şimdi inek alacağımız zaman tabii yüklü bir paraya ihtiyacımız var. O zamanları tırımız olursa abi direkt inekleri tırla büyük şeyle alırız.
Zaten dediğim gibi ahırları full doldurmayacağım abi. Yani limite yakın olarak şu anlık biz 6 tane koyun aldık ama yani 6 koyunu niye aldım, yani niye o kadar az aldım derseniz abi çünkü bu kadar paramız o kadar ne yetti. İlk başta etapta zaten paramız çok yoktu. Dibi dibine yetiştirdik yani parayı. Bari 2200 dolar paramız var. Normalde 1200'dü de kurbandan bağış şeyi verdiler. Kurban bağış yaptılar. Aferin kurban kesiyorsunuz dediler. Onu dediler, bunu dediler. 1000 dolar verdiler. <laughs> Kesinlikle koyunu satıp almadım yani onu. Ki koyunu kestik yani arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar gerçekçiliği bozmayalım. Evet şimdi abi ben az önce bir yer görmüştüm şöyle, aha şurası bak. Pampa. Üf. Şu an görüyor musun? Ama bu adam burada çalışıyor. Olmaz ki. Ha şura lan, şura şura şura. Vallahi gözüme çarpmıştı az önce. Az önce gözüme çarptım pampa. Hem de çiftliğimizde abi. Şöyle bir indirelim. İyi devam ki. Bu niye bu kadar zorlanıyor? Abi bu traktör işe yaramıyor ya. Tek işe yaradığı konu hayvanlar. Bunu zaten çoğunlukla böyle hayvanlara bakması için yönlendireceğim. Ha yine çiftlikte de çalıştıracağım tabii de. Şeyde ekim yapar falan diye. Geri kalan yani genelinde bu hayvanlara baksın istiyorum abi. Senin işin hayvanlar aslanım. Yet. Tamam çok da çıkarmayalım. Zaten 2 ile zar zor çıkıyor. Şuradan bir dönelim pampa. Heh. Sen bir rahata kavuş. Oo, az önce 2 ile zor çıkıyordu. Şimdi 21 ile çıkıyor. Kardeşim var. Abi dediğim gibi arkadaşlar şu tarlalardan birine şey ekeceğim demiştim. Şu küçük tarlaya büyük bir ihtimal çim ekeceğim. Yani şu anda çok bir çim problemimiz yok ama koyunları çoğalttığımızda yine bir çim şeyimiz olacak yani. Sürekli koyunlara bakacağız edeceğiz derken. Neyse. Evet. Evet abi şuradan şöyle gidersek yapıştırırsak iyi olur. Abi bir de tarlalarda böyle çok şey yapmayacağım beyler. Yani böyle sürüp de toplamayacağım. Böyle hani kesip de başta sonra toplamayacağım. Abi bunun bir ekipmanı var arkadaşlar. Çim biçmeye değil abi. Nerede o? Namlu yapıcılar abi. Şunlardan bir tane alacağım abi. Bunlar namlu yapıyor. Yani namlu yapıcı dediği şu üçlü alıyoruz ya abi biz. Üçünü bir araya getirip bir top yapıyor. Yani saman gibi düşünün arkadaşlar. Saman gibi yapıyor.
Bu da yani güzel. Bayağı iyi bir şey oluyor yani. İyi yani, yarayışlı bir şey oluyor. Tamamdır, şimdi buraları biçtiğimize göre abi. Şurayı da biçsem mi diyeceğim de yok ya. Toplamaya eriniyorum. Yani sürekli şimdi oralardan geçeceğiz edeceğiz ya. Ben ona üşeniyorum abi. Evet şimdi arkadaşlar. Şıncık. Güzel, iyi, bunda zorlanmıyorsun. Aferin sana. Aferin sana Pampa. Çünkü bu şey kadar ağır değil büyük bir ihtimal. Onun kadar beygir yemiyordur. Çim biçme makinesi o zaman bizim bayağı bir beygir istiyor. Ve bizim şeyde abi o kadar beygir yok. Fendt'te. Hani Chase'de var da. Fendt'te yani o kadar büyük güçlü bir cihaz değil arkadaşlar. O kadar güçlü değil bu arkadaş. Zorlamayalım. Sınırınca şey koyalım arkadaşlar lütfen. Bu adamın bir sınırı var yani şimdi. Abi ben diyorum ki hani şuradan abi fullleyelim. Yani fullleyemeyiz de zaten. Tarlamız olduğunda tabii şu tarlayı, birinci tarlayı dediğim gibi dönüştüreceğim abi. Ama ilerlerde yani şu anda dönüştürmeyeceğim tabii de. İleride hani eğer sıkışırsak. Oo, ne oluyor? Oyun donuyor. İleride eğer abi şey olursa, nasıl diyeyim? Hani koyunumuz çoğalacak. Bu sefer inekler de girecek abi ileride işin içine. İnekler de girince abi ne olacak? Abi bu niye bu kadar donuyor? Çok drop yedim. Yağmurdan mı ne oluyor? <laughs> Yoksa Fendi zorlayınca telefonda mı zorlandı? Neyse. Fend'in bir kapasitesi var. <laughs> Ha dediğim gibi arkadaşlar ileride ineklerimiz de olacak. Abi inekler olunca şimdi daha fazla şeye ihtiyaç duyacağız. İnekler bir yiyor arkadaşlar, görmeniz lazım abi. İneklere birkaç videodan falan baktım abi. Abi inekler öyle böyle değil ya. Harbiden yani adam inekleri doyuramıyor ya. Abi bir de orada 50 ineğimiz olursa, ama çok güzel süt yapıyorlar. Çok güzel şey veriyorlar. Zaten abi vurursak inekten vururuz ya. Büyük bir ihtimalle. Öyle düşünüyorum yani. Hani FS20'de koyunda çok para yok diye diyorlar. Yani bir bakacağız abi. Biz de bakacağız bakalım. Ne kadar kaldıracağız abi. Satacağız bakalım abi. Evet. Bir de piyasasına da bakabiliriz abi. Dur piyasasına da bakarız abi şimdi. İçinde bir 7 ton oldu galiba. 7-8 ton oldu diye tahmin ediyorum.
Dön pampa. Evet. Abicim burayı da alalım. Evet abi. Abi ben anlamadığım tek şey, ben video çekerken ne zaman abi video çekerken diyorum. Ben ne zaman abi tarla biçmeye kalksam her zaman o yalnız bizim bu tarla ne kadar büyük duruyor lan. Her zaman abi yağmur yağıyor ya. Her zaman bak, her zaman. Evet güzel. Güzel. Bayağı bir şeyimiz oldu. Burada çimimiz oldu abi. Şimdi bunları götürüp çimleri götürüp hayvanlarımızı besleyebiliriz. Hadi bakalım Pampa. Biliyorum bu arkadakiler seni zorluyor yeterince. Bir de yokuş var üstüne ama sen güçlüsün. Sen adamsın. Yapma böyle şeyler. <laughs> Bizi yarı yolda bırakma. Evet ben geldim. Ben geldim. Bak babanız size yemek getirdi aslanlarım benim. Ne kadar aç kaldınız hiçbir fikrim yok. Ama aç kalmanızı istemiyorum. Bir baba çocuklarının aç kalmasını, kötü olmasını hiçbir zaman istemez. Bu lafı her yerde duyabilirsiniz. Bende de. Duydunuz. Abi 2900 diyor ya. Abi bunları çoğaltacağız beyler. Ama harbiden yani şu parayı bir bulayım abi. Hayvanları çoğaltacağım ya. Daha bu hayvanlara çok şey yapacağım abi. 6 tane koyunla falan olmaz bu iş. Bunları çoğaltacağız beyler. Yani en azından şöyle bir 15-20 tane olsunlar ki yani. Verimleri iyi olsun, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Şunu satsak aslında, direkt koyun satın alsak. Yani pek bir işimizi gör abi, sat ya. Vallahi ya satam. Abi. Joskin'de değil mi? 17.000 dolar diyor ya. 17.700. Abi ben ne kadar koyun alıyorsam ben koyun almak istiyorum ya. Koyuna yatırım yapacağım lan. Ne oluyor lan? Koyun alacağım, koyun. Koyun alacağım. Hayır, hayır. Betty Max diyor. Betty Max. Oğlum markada mısın hala? Dur bir dakika. Onun şeyi Betty Max diye mi geçiyor? Aynen bak bunda kalmış daha. Abi sen ne diyorsun?
Dur o zaman traktörle girerim bakalım bir. Evet, bir traktörle girerim pampa. Hayvanları çoğaltalım arkadaşlar. Ne kadar çok hayvan o kadar verimli olur abi. O kadar çok yün verir. Bize bunların yapası önemli abi. Bunlar bize yapayı çok verecek ki. Lan gene donuyor oyun. Bunlar bize yapayı verecek ki arkadaşlar biz zengin olacağız bu oyunda. Bizim zengin olmamız lazım. Yani şuradan direkt ışınlandırsak zaten maliyeti ne kadar ki? Çok kesmiyordur diye biliyorum. Aa, yükleyip indirebilir. Abi bu biz şeyden alamıyor muyuz? Abi o araçta kalmış da. Biz şimdi alamıyor muyuz yani buradan? İlla çiftlik şey satıcısına mı gideceğiz? Buraya teslimat yapmıyor mu? Ama o zaman şöyle yaparız abi. Abi hiç sıkıntı yok. Abi bununla gideriz. Bununla oraya gideriz abi. Oradan alırız. O bence şu anda baga girdi. Zaten orada aracın markasını göstertiyor. Çünkü o kadar da yani şey yapmamışsınızdır ya. O da olmaz be kardeşim. Oradan alıyoruz yani. Bu bir farming klasiği. Farming'de her zaman olan bir şey yani. Allah'tan uzak değil lan. Şuradan şura. 2 dakikada gidiyorsun. Ebesin nikahı kadar uzak değil yani. Selamünaleyküm baba. Gel senden bir koyun alayım ha. Ha bak ha, bunu istiyorum işte. Dur lan dur. Dur. Dur lan hayır. Ne oldu? Yanlış bir şeyler oldu. Abi beyaz ve siyah beyaz alacağım. Şimdi benim parama ne kadar yetiyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 tane yetiyor ama abi işçi çalıştıracağız abi. 12 tane yetiyor yani 12 tane 6 tane beyaz alacağız abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamamdır. Evet beyler. Aa bak 1200 TL'de şey kesti lan. Aga be. Diğer diyor yani şey mi? Abi şimdi alamıyor muyum? Alabiliyor muyum? Yok şimdi de alamıyorum. Neyse, neyse beyler neyse. Hiç sorun yok. Evet abi 9 tane 9 9 18 tane koyunumuz oldu. Efsane bir şey bu. Bu efsane bir şey. Su çok şey yapmıyor galiba diye düşünüyorum.
3600 litre su. Oo, yemekleri bayağı bir aza düştü ve koyunlar. Abi işte ben bu çiftliği böyle durmasını istiyorum. Bakayım 3 6. Dur bir dakika. Abi 1 2 3 4 5 6 7 8. Bir tane daha ekleyemediniz mi lan koca çiftliği? Abi bu huyunu sevmiyorum ya. Abi bir tane daha şey ekleyemediniz mi ya? Oo, direkt sildi. 9000 litre yiyormuş. Biz 9000 litrenin hepsini çıkartan. O zaman abi o tarlaya çim ekeceğiz ya. Dediğim gibi abi o tarlaya çim ekeceğiz. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videoyu burada sonlandırayım. Eğlenceli, güzel bir videoydu. Hayvanları çoğalttık ettik. Yine bir harcama yaptık. Yatırım yaptık diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atar abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Öncelikle başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.